Ne büyük talihsizlik. Böyle bir ortam, böyle bir yatak bize harcanmamalıydı. Ama yukarıda yatağın ve ortamın hakkını veriyorlar galiba.
Doğru konuş.
Aa. Neden? Gerçek balayına gelenler onlar değil mi?
Sabrımı zorlama.
Aa. Kıskandı garibim. Kıskandı da boşa kıskandı.
Kendini kaptırma küçük aptal. Yani kanıtla. Boş lafla olmaz. O evliliğin sahte olduğunu kanıtla. Dile benden ne dilersen.
Yatak mı geliyor sana?
Niye gelsin? Evdekinden ne farkı var?
İşte konsept açısından diyorum. Çiçekler, balayı, böyle imalı hareketler falan. Romantizm diyorum yani, bildin mi? Bavullar ellerinden öper.
Annenin ne planladığını söyleyecek misin? Yani bu balayı operasyonu sadece bizim sinir uçlarımızla oynamak için değil, değil mi? Bir şeyler planlıyor.
Bu balayı operasyonu iki annenin ortak eseri biliyorsun. Bu sefer bir değişiklik yapıp annene sor istersen.
Yalnız benim annemin kafası senin anneninki gibi. Öyle oyuna tuzağa çalışmaz.
Cemre, balayındayız. Benim annem senin annen kavgası yapamayacağım hiç.
Merhaba. Kız abla. Balayınız biraz ateşli başlamış galiba. Kocan içeriden ters çıktı da. Ee, şampanyanızı bile patlatmamışsınız.
Ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Benim odam sizin odanızdan güzel mi diye bakmaya geldim sadece.
Bu nasıl bir oyun anne? Planın burada hep beraber delirip cinnet geçirmemiz mi?
Sadece tadını çıkar diyorum. Sen Çeşme'yi çok seversin.
Beni oyalama artık anne, cevap ver. Neden peşimize taktın onları?
Çok uzun sürmeyecek. Anlayacaksın. Sana söz veriyorum. Döndüğünüzde hiçbir şey aynı olmayacak. Gereğinden fazla uzamış, lüzumsuz olan ne varsa bitecek.
Ne bitecek? Ne bitecek diyorum anne.
Cenk artık beni oyalama. İşim var.
Anne, bak benden gizli adımlar atıyorsun ve ben nereye yürüdüğünü bilmiyorum.
Zafer'e yürüyorum oğlum. Annen Zafer'e yürüyor.
Gördün mü? İyice gördün mü kızının marifetlerini? Şimdi anladın mı? Kendi oğlumu eze eze neden yaptırdım o babalık testini? Anladın mı şimdi? Şimdi bana söyle bakalım. Bu dördü bir arada balayında olur mu? Bu dördü bir çatı altında olur mu? Söyle! Söyle hadi! Tamam. Tamam, tamam Seher. Bak, ben seni utandırmamak için çok uğraştım. Allah şahidimdir. O kızın da babaannesinin tarihlerine rağmen sustum. Yutkundum. Görmemezlikten geldim. Ama yeter. Beni buna sen mecbur ettin. Seher Hanım. İyi misin Seher Hanım? İyi misin? Seher Hanım. Seher Hanım. Allah kahretsin. Hay ağzına tüküreyim Agah. İyi halt ettin Agah. İyi halt ettin. Aferin sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.